Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört Perşembe gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tabi burada internet serbest piyasa fiyatlarını sizlere aktarıyoruz. Kuyumcularda, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Bu yüzden bir altın alacak veya satacaksanız mutlaka üç dört farklı yere fiyat almaya çalışın. Çünkü herkesin kar marjı, personel gideri, dükkan kirası aynı olmuyor. Gram altın alış fiyatı iki bin dokuz yüz on beş lira, satış fiyatı iki bin dokuz yüz on altı lira, çeyrek altın alış fiyatı dört bin yedi yüz yirmi lira, satış fiyatı dört bin yedi yüz doksan sekiz lira, yarım altın alış fiyatı dokuz bin dört yüz otuz dokuz lira, satış fiyatı dokuz bin altı yüz yedi lira, tam altın alış fiyatı on sekiz bin sekiz yüz on dokuz lira, satış fiyatı on dokuz bin yüz otuz beş lira, Cumhuriyet altın alış fiyatı on dokuz bin iki yüz elli sekiz lira, satış fiyatı on dokuz bin beş yüz doksan dört lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin altı yüz doksan dokuz lira, satış fiyatı bin yedi yüz bir lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı iki bin yüz yetmiş altı lira, satış fiyatı iki bin yüz yetmiş sekiz lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin altı yüz elli bir lira, satış fiyatı iki bin yedi yüz kırk lira. Reşat altın alış fiyatı on dokuz bin üç yüz yetmiş dört lira, satış fiyatı on dokuz bin altı yüz altmış sekiz lira. Ata altın alış fiyatı on dokuz bin iki yüz elli iki lira, satış fiyatı on dokuz bin beş yüz seksen üç lira. Gram altın alış fiyatı kırk altı bin yedi yüz altmış lira, satış fiyatı kırk yedi bin altı yüz seksen dokuz lira. Beşli altın alış fiyatı doksan altı bin sekiz yüz on yedi lira, satış fiyatı doksan dokuz bin yüz bir lira. Ons altın alış fiyatı iki bin altı yüz elli yedi dolar, satış fiyatı iki bin altı yüz elli sekiz dolar. Gümüş alış fiyatı otuz beş lira yirmi kuruş, satış fiyatı otuz beş lira yirmi altı kuruş. Hamit altın alış fiyatı on dokuz bin iki yüz yirmi yedi lira, satış fiyatı on dokuz bin sekiz yüz otuz dört lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört Perşembe'nin güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.